Fenerbahçe Başvekili Erol Bilecik dün Adana Demir maçından sonra bir açıklamada bulundu. Bütün hazırlıklarımızı on dokuz yaş altı takımımızla Urfa'ya gitme şeklinde yaptık. Taraftarlarımız maçın skorunu düşünüyor. Son derece iyi bir akılla Urfa'ya gidiyoruz. Sizleri kötü hissettirecek, sıkıntıya sokacak bir noktada olmayacaksınız. Taraftarlarımızın da maça gitme organizasyonu yapmasına gerek duymuyoruz. Urfa kentinde de bir söz verelim, uygun bir tarihte Fenerbahçe A takımını Urfa'ya götürerek takımımızı Urfa'daki kardeşlerimize izlettireceğiz ifadesi kullandı. Fenerbahçe tarafından yapılan açıklamada maçın doksan dakika sürmeyeceği söylendi. E Fenerbahçe U on dokuz takımını gelin birlikte bir inceleyelim. Elit A Ligi'nde lider durumda bulunan U on dokuz takımı on bir ekibin bulunduğu bu ligde geride kalan on altı haftalık bölümde on iki galibiyet ve dört mağlubiyetin sonucunda otuz altı puan topladı. Teknik direktörü unutulmaz golcülerden Semih Şentürk'ün yaptığı Sarı lacivertli takımı Fenerbahçe'de A takımda Olympiakos maçı hazırlıkları devam ederken Galatasaray ise Süper Kupa için hazırlıklarını devam ettiriyor. yedi Nisan'da oynanacak maçta bakalım nasıl bir şey olacak. Fenerbahçe'nin yaptığı açıklamalara göre U on dokuz takımı e, sahadan çekilebilir ya da beş kırmızı kart görerek hükmen mağlup sayılabilir. Olası senaryolar bu şekilde görünüyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Yorum kısmında belirtmeyi unutmayın.